Yeah.
Lan bir dur.
Tut bacağımı. Ah! <laughs> Gidiyorum ben şu an bak. Fark etmiyorsun ama gidiyorum ben. Ah!
Ben tutmuyorum seni, haberin olsun. Gel şuradan.
Çok gereksiz gülüyorum ben. Biraz ciddi oynayalım ya. O zaman ben gidiyorum.
Lan gitme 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 gitme.
Ya tavşanız ya biz. Kim olduğumuzu bileceğiz. Günde 5 kere. Bak hop.
Dur dur.
Hadi bakalım.
Hayır. Aa, girme içeri.
Görüşürüz Mert.
Her zaman destek istendiğinde bir götlük uzaktayım.
<laughs> Hadım ettim kendimi şu anda.
Oğlum burayı çok iyi yapmadık mı lan?
Hayır.
Hayır bırak beni. Aa! Aa, oğlum.
Dur ben düz yaptım kendimi. Sen de düz yap kendini.
Hayır, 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 hayır.
Hayır Mert. Yok abi yaza kadar bu göbekleri eritmemiz lazım. Evet. Köprü yaptım baksana hadi. Köprüyüm Mert hadi.
Hayır. Hayırlı geçişler.
Allah'ım çok kötü sıcaklatıyor bu oyun beni ya. Oğlum iyi oldum. Tek oyunun bu olması çok üzücü ya. <laughs> Gittim ben.
Of geçtim lan. Lan geçtim lan geçtim orayı geçtim ben.
Verdim coşkuyu.
Miraç, Miraç, Miraç.
Hayır. Dur ben gelir sana düzeltirim.
Sahne düzeltirim.
Saniye düzeltirim.
Dur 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 beni bırak lan, götürme bırak.
Tamam bıraktım bıraktım. 1, 2, 3.
<laughs>
You can do it bitch.
O zaman ben gidiyorum.
Ah o helal helal.
Hayır. Lan düşersem çok üzülürüm.
Oha.
Hayır ya, yeter artık yeter.
Yani şomlukta bu kadar. Mr. Şom.
Havuç havuç kalkmıyor, havucum kalkmıyor.
Gitti oğlum, gitti. Artık bu oyunda da iyi değilim. Allah cezanı vermesin Mert. Havuç nereye gidiyor?
Havuç havuç gitme.
Bütün karizmamı yerle bir ettin.
Ne mi ya?
<laughs> Gelme gelme, buralar çok fena. Woohoo!
Oh.
Woohoo!
Lan havucumu aldı.
Mert çabuk gel Mert.
Herkesin tuttuğu kendine.
Hayır.
Koş koş. Aa!
Lan oğlum.
Aa!
Hayır Mert.
Kendimi feda.
Tutun.
Ay çok oldu, çok oldu.
Oğlum ya insan gülmekten ölür mü?
Lan dur dur dur.
Hiçbir oyunda bu kadar eğlenmiyorum. Gerçekten bu oyun beni mahvediyor ya.
Lan! Lan!
Yanaklarım, karnım, her yerimi ağrıtıyor bu oyun benim.
Ben kaçırdım, havuç sende.
Çok kötü pozisyonlar bunlar ama olsun.
Evet, evet.
Hadi avuç sende oğlum. Bağırsaklarım götümden çıktı.
Oh.
<laughs>
Ya sen kal.
Biraz da ben. <laughs> Hayır!
Ah! Ah! Yeni harita çok şükür.
Hayır! Yapma lan, onunla oynama.
Ben bir şey yapmadım.
Bu kadar mıymış?
Sen havuç adamsın.
Uuu. Ah! Çok baskı var üstümde. Vay.
Bununla beraber giderim.
Tam şu açma. <laughs> Ah! Gerisi sende Miraç.
Şu an bütün yanaklarım büzüşmekte. İçine giremedik. That's what they say. Heh, oturuyorum ben biraz havuç üstü dinlenme yapacağım. Annesi!
Tabii efendim.
Rektumum yırtıldı. Ben şuraya köprü yapayım.
<laughs> Dur ben bir antrenman yapayım bari.
Hayda.
Bastı mı gaza? Gider mi gider? Maalesef havucu yok. Yes, let's go bitch!
Şimdi. Şimdi.
Seni kurtarma.
Git artık. Demek.
Oh!
Of.
3. Hesap hesap ya. Uy! Hadi Mert oğlum.
Lan dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Oh. Oh. Hayır! Mert kendine dikkat et her zaman.
Bırak.
Adamsın lan.
Lan. Miraç gene nasıl gittin oraya? Yapma lan, ne yaptın?
Sağ ol Mert. İşte.
Lan nasıl öldüm ona?
Mert! Abucu götüme sokacağım yer sinirlendim.
Dur, dur.
Ay! Nasıl? Uç bize yolu göster dostum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye!